Uzun yıllar önce kutuplarda yaşayan güçlü bir kutup ayısı vardı. Bu kutup ayısı çok güçlüydü ve diğer hayvanlar ondan korkardı. Ancak aslında güçlü kutup ayısı çok yalnızdı ve arkadaşlık kuracak kimsesi yoktu. Ve bir de güzeller güzeli, küçük penguen vardı, kocaman gözleri ve şirin bir yüzü vardı. Ama maalesef küçük penguen yüzme bilmeyen nadir penguenlerden biriydi. Küçük penguen, yüzme bilmediği için diğer penguenler yüzmeye gittiği zamanlar yalnız kalıyordu. Bu yalnızlık küçük pengueni çok üzüyordu ama yüzme öğrenecek cesareti de kendisinde bulamıyordu. Günlerden bir gün, bütün penguenlerin yüzmeye gittiği bir zamanda, küçük penguen yine yalnız kalmıştı. Güçlü kutup ayısı, küçük penguenin yalnız olduğunu anladı ve ona doğru yaklaştı. Küçük penguen o kadar üzgündü ki, güçlü kutup ayısının geldiğini fark etmemişti. Güçlü kutup ayısı, onu bir süre izledikten sonra küçük pengueni korkutmamak için buzun üstüne uzandı ve ona yaklaştı. Küçük pengueni inceledi ve onun çok sevimli olduğunu düşündü. Ellerini uzatıp ona sarılmak ve onunla arkadaş olmak istedi. Küçük penguen bu duruma çok sevindi ve güçlü kutup ayısıyla arkadaş olmaya karar verdi. Artık küçük penguen ile güçlü kutup ayısı arkadaş olmuştu. Buzun üstüne beraber kayıyorlar, oyunlar oynuyorlardı. Küçük penguen, diğer hayvanların korktuğu güçlü kutup ayısının arkadaş canlısı bir kalbi olduğunu anlamıştı ve üstelik güçlü kutup ayısı da tıpkı küçük penguen gibi yüzme bilmiyordu. Bu iki arkadaş, soğuk buzların üzerinde sıcacık bir dostluk bağı kurmuşlardı ve sonsuza kadar birbirlerinin en iyi arkadaşı oldular.